Merhaba sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz can dostlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin hayatı iyi bir şekilde gidiyordur. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan sizler için yeni videolarımla karşınızdayım. Ee, çok yoğun bakımlarımdan dolayı ve bazı sağlık sorunlarından dolayı maalesef ki e, sizlere vakit ayıramadım. E, ama şimdi inşallah artık devamlı videolar paylaşacağım arkadaşlar ve niyetimiz Kasım bir ve onuna kadar. Bakalım yeni ay bize neleri gösterecek, neler olacak, e, güzel gelişmeler, aşk hayatı, parasal konular ve iş hayatında, sağlık konularında neler olacak, bunlara bakacağız hep birlikte. Bakıma başlamadan önce lütfen sizden ricam videolarımı beğeni atın, güzel yorumlar bekliyorum. Siz beğeni attıkça ben daha çok video yapacağım arkadaşlar. Yani bu ücretsiz bir şekildedir. Sonuçta bir emek harcıyoruz. Bana özelden bakım yaptırmak istiyorsanız, birebir bakım, ilişki açılımı ve diğer bakımlar yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar, YouTube kanalımda açıklama kısmında telefon numaram yazıyor. WhatsApp üzerinden sadece bana ulaşabilirsiniz. Ve videolarıma yeni denk gelmiş olanlar için de arkadaşlar abone olun. Bu sadece bu videolar abone olan kişiler için niyet alıyoruz ve geçerlidir arkadaşlar. Evet, ben şimdi e, sizlere niyetimi önceden ettim ve şimdi başlayalım bakalım. Yengeç burçlarını neler bekliyor olacak? Yengeç burçlarına neler söyleyeceğiz? Bir de şunlardan size seçelim bakalım. bir ve on Kasım'da yengeç burçlarını neler bekliyor olacak? Tüm yengeç burçlarının enerjisini şöyle bir alalım. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir odaklanmanızı istiyorum. Ve yengeç burçlarına niyet ettim. Bakalım. Onlardan da dört tane kart alalım arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi devam edelim. Bakalım burada ilk kartımız nedir? İlk kartımızda şöyle diyor.
Ben hep geçici mutluluk yaşıyorum ve ben bir türlü mutlu olamıyorum. Mutlu olmak istiyorum. Yani biriyle tanışıyorum, olmuyor. Hep yarıda kalan bir aşk hikayem var. Yani ben ne zaman mutlu olacağım? Ne zaman mutlu olacaksın? Öncelikle biriyle tanıştığın zaman e, beyninde onunla da olmayacak diye bir şey düşünmemen gerekiyor. Yeni bir sayfa açarken hiçbir şey düşünmemen gerekiyor ki o kişiyle bir geçici mutluluk olmasın. Bir de bazılarınızda da geçmiş zamana takıntılarınız var. Bazıları da e, geçmişinde başka insanla yaşadıklarını o kişiyle de aynı şeyleri yaşayacağınızı düşünüyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Beş parmak nasıl bir değilse o insanlar da bir değildir. O böyle yaptı diye diğersi de aynı şeyi yapacak diye bir mevzu yok. O yüzden geçici mutluluk, özellikle sürekli inişli çıkışlı bir hayat yaşayanlar için artık bence o büyük sıkıntı sizlerden gidiyor ve yepyeni bir sayfa sizin için açılıyor ve sizin için birazcık daha mutlu olmanız için çaba vermeniz gerekiyor ve sorumluluk almanız gerekiyor. Yani o sorumluluğu da bırakmayın arkadaşlar. Bazen hani insan yani bir mecali kalmıyor, yoruluyor. Yani hiçbir şey olmayacakmış gibi hissediyorsun ya, tam da o anda silkelenip kalkacaksın ve diyeceksin ki ben yaparım her şeyi, ben mutlu olacağım diyorsun. Tamamen açıkçası kendi hayatınızın aslında bazı e, yengeçlere ait olduğunu görüyorum. Yani kendiniz mücadele vereceksiniz, öyle diyeyim size. Evet arkadaşlar, üç vakte kadar çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız görüyorum. Beklediğiniz, nereden haber bekliyorsanız oradan o haberler geliyor. İşle ilgili haber mi bekliyorsunuz? Okulla ilgili haber mi bekliyorsunuz? Ya da yurt dışıyla ilgili haber mi bekliyorsunuz? Evet arkadaşlar, o haberler size ulaşıyor. Geliyor. Yani hayırlı haberleriniz geliyor. Çünkü çok büyük başarıya doğru giden bir yolunuzun olduğunu görüyorum. Yani hayat yolculuğunuzun bence artık çok güzel olacağını, büyük mutluluklar size katacağını görüyorum. İş hayatında çalışmayanlara da yeni iş teklifleri, çalışanları da çok yükselmeler olacağını görüyorum. Ve parasal konularda açıkçası bir ve on Kasım'a kadar bazı yengeçler zirve yapacak görüyorum. Yani gönül ister ki tüm yengeçler için parasal konularda. Çünkü para herkese lazım. Yani hepinize inşallah olur. E, çünkü hepiniz inşallah çok olumlu bu ay haberler alırsınız arkadaşlar.
Ve bu haberleriniz size teker teker ulaşacak görüyorum. Ee, ve parasal konularda da zirvelere doğru gidiyorsunuz. Çünkü yeni imzalar atılıyor. Artık yeni bir iş mi kuruyorsunuz? E, iş hayatınızda çok farklı bir yere geçiş mi yapıyorsunuz? Ama burada iş bekleyenler mi? O beklediğiniz iş teklifleri de sizlere inşallah geliyor arkadaşlar. Çok güzel e, <clears throat> güzellikler, iş teklifi dedik ve bu çıktı. Evet arkadaşlar. Bu Kasım ayında size parasal konularda özellikle gerçekten çok şanslı olacağınızı görüyorum. Yani çok şanslı olacaksınız ya. Yani beklediğiniz, beklemediğiniz her türlü hayırlı kaynaklardan sizlere paralar geliyor arkadaşlar. Para akışları sürekli sürekli para akışları oluyor. Ve bu da sizi çok fazla mutlu ediyor görüyorum. Ve yeni iş kuruyorsunuz. Bazıları yeni işler kuracak. Uzun zamandan beri, beş aydan beri planlıyorum. İş kurmak istiyorum. Dükkan açmak istiyorum. Ev almak istiyorum. İşte bunun için çalışacaksınız ve bunu yapıyorsunuz görüyorum artık. Ev, dükkan ve yeni işler size doğru geliyor. Ve para, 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 para. Resmen para akışı sizlerde olacak görüyorum. İnşallah. Evet. Bunu aldım, kabul ettim deyin. Hepinize geçerli olsun. Gerçekten mükemmel bir e, bakım. Ee, <clears throat> yani hayırlı haberleriniz peş peşe peş peşe geliyor. Özellikle iş konularında dediğim gibi çok bolluk bereketlik olacak. Evet. Yani kaybetmekten korktuğunuz bazı şeyler var arkadaşlar ama bence kaybetmeyi hiç e, kaybetmekten korkmayın. Çünkü hiçbir şey olmayacak kötü bir şey. E, şu anda bazı şeylerde engeller var görüyorum ama o engelli kapılarınız <coughs> çok pardon, o engelli kapılarınız arkadaşlar açılıyor. Beklediğiniz büyük paralar, beklediğiniz o engelli kapılardan sizlere haberler geliyor. Yani beklediğiniz haberleri alıyorsunuz görüyorum. Ve büyük mutluluk. Yani e, aşkla ilgili de haber bekliyorsanız çok güzel haberler alacaksınız. İşle ilgili de ve devlet kapısından da beklediğiniz hayırlı haberler varsa bunlar oluyor görüyorum. Çünkü çok güzel haberler size yakın zamanda elinize ulaşacak görüyorum. Kafanızda bazı mahkemeler kuruyorsunuz. Yani birazcık mahkemeler kuruyorsunuz kafanızda. Ama bence e, ve yoğun rüyalar göreceksiniz. Bu rüyalar size çok hayırlısını işaret edecektir. Yani e, demek ki çok iş konusunda ve parasal konusunda çok iyi yerlere özellikle geleceğinizde görüyorum.
Evet, bakalım şimdi aşkla ilgili neler diyeceğiz. Uzun zamandan beri birinden haber alamıyorsunuz ve bu kişiyi ne zaman arayacak, ne zaman gelecek, dönecek diye bekliyorsunuz. Bu kişi sizden yardım isteyecek arkadaşlar. Yardım eli ya da yardım çağrısı. Genel olarak aşk ile ilgili bir durumun iyileştirilmesi gereği aşksal sorunlar için çözüm bulunabilir. Biri sizden gelip özür diliyor ve af diliyor. Bu insan size geri dönüyor. Barışmak istediğiniz birileri varsa, evet can dostlarım, bu kişi size dönüş yapacak. Çünkü bu kişi sizin sizden gerçekten başka biriyle olamayacağını anlamış ve senden başka hiç kimse onun yanında olmayacağını anladığı için bu insan sana geri dönecek ve <clears throat> ve bu insan senden özür dileyecek. Bazı ilişkilerde ise kafa karışıklığı var. Sanki bir görüşme olacak derken aklındaki planlarınızın bozulması ee, olacak. Yani tam niyet edeceksiniz görüşmeye ama o anda bir aksilik çıkacak. Ama yeniden bir karar alma gereği duyacaksınız. Hesapta olmayan e, bir <clears throat> teklif gelecek size o kişiden ve bu teklifle bir e, teklifle birlikte, çok pardon konuşamadım, bir sürpriz bir karşılaşma olacak. Yani ilişkilerde yani bir olumsuzluk olmuş, işte tam olarak görüşememişsiniz ama bu görüşme artık olacak görünüyor ve kafa karışıklıkları da bitecek görünüyor. Çünkü zafer olacak sizin için. Özellikle erkeklerde zaferi artık kazanıyorsunuz. Uzun zamandan beri aşkta sınavdan geçiyorsunuz. Özellikle erkeklerin büyük sevinç yaşaması, aşk, kariyer ve maddiyat konularında uyum sağlayacaklarını açıkçası söyleyebilirim. Yengeç erkeklerine e, hayırlı müjdeli aşk, kariyer, maddiyat, inşallah her şey olumlu olacak. Ve hiç hayatında kimse yok. Yok yani diyorsun ama bilinmeyen, tanımayan yeni biriyle aşk, aşkta yenilik, eskiyi bırakma vakti, ilk görüşte aşık olacaksınız ve yeniden aşık olma isteğine gireceksiniz. Yani aşk konusunda mutluluk, iş konusunda mutluluk, e, parasal konularda, kariyer, her şeyinizde mutluluk. Bence falınız dört dörtlük çıktı ve tüm yengeçlere arkadaşlar, evet, güzel beğenilerinizi gerçekten bekliyorum. Gerekirse videolarımı da başkalarını da paylaşabilirsiniz. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.